Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Arapça dersi kapsamında yedinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. Umarım güzel ve faydalı bir video olur arkadaşlar. Şimdiden sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olursanız bizleri de mutlu edersiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Bir. Aşağıdaki diyaloğu yan tarafa tercüme ediniz demiş. Felyekun Ali, felyekun Ali, Ali olsun, bai'al hudravat, yeşilliklerin satıcısı olsun. Felyekun Ali, Ali olsun, bai'al hudravat, yeşilliklerin satıcısı olsun. Ve yebi'u ve satıyor, ve yebi'u ve satıyor, el hasse marul, vel bakdunis ve maydanoz, ve tamatım ve domates, vel basal ve soğan. Yani ne oldu ve ne satıyor? Marul, maydanoz, domates ve soğan satıyor. Muhammed, Muhammed ne demiş? Ya ummi, anneciğim, eyne cakitil ezrak? Eyne cakitil ezrak? Mavi ceketim nerede? El ummu ne demiş? Cakitukel ezrak, mavi ceketin fi hizanetil melabis, elbise dolabında. Hel setahruc, hel setahruc, sen çıkacak mısın? Sen dışarı mı çıkacaksın? Muhammed, naam ya ummi, evet anneciğim. İttefakna, anlaştık. Ma'a Ahmet, Ahmet'le, lizzehab, çıkmak, gitmek için, ila saleti riyade, spor salonuna gitmek için. Ne oldu? Evet anneciğim, Ahmet'le spor salonuna gitmek için anlaştık. El ummu, el cevvu gaimun el yevm. Bugün hava bulutlu. Ve ezunnu, ve zannediyorum, sanırım, ennel metara, şüphesiz yağmur, seyenzul, seyenzilu. Ne olacak? Yağmur yağacak arkadaşlar. Ben burayı bir kez daha tekrar ediyorum. Felyekun Ali, Ali olsun, bai'al hudravat, yeşilliklerin satıcısı olsun. Ve yebi'u, ve satıyor, el hassem marul vel bakdunis ve maydanoz ve tamatım ve domates vel basal ve soğan. Muhammed, ya ummi, anneciğim, eyne cakitil ezrak, mavi ceketim nerede? El ummu cakitukel ezrak, mavi ceketin fi hizanetil melabis, elbise dolabında. Hel setahrucu, sen çıkacak mısın, dışarı mı çıkacaksın? Muhammed, naam, evet ya ummi, anneciğim. İttefakna, anlaştık, ma'a Ahmet, Ahmet'le e, lizzehab ila saletir riyade, spor salonuna gitmek için anlaştık. El cevvu gaimun el yevm, bugün hava bulutlu ve ezunnu ennel metara seyenzilu, ve zannediyorum yağmur yağacak. Bu şekilde bir kez daha tekrar etmiş olduk. İkinci soruya bakalım. Cümlelerin sonuna uygun kelimeler, yani uygun duruma göre nokta ya da soru işareti koyunuz demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım.
Ela turidine şey'en li nefsik. Ela turidine şey'en li nefsik. Ne demek arkadaşlar? Kendin için bir şey istemiyor musun? Kendin için bir şey istemiyor musun? O zaman buraya ne gelecek arkadaşlar? Soru işareti gelecek. Buradaki e aynı zamanda hel demek arkadaşlar. Hel ile eş anlamda. İkincisine bakalım. Ene ben uridu istiyorum ulbetun minel biskevit. Ene uridu ulbetun minel biskevit. Ben bir paket bisküvi istiyorum. O zaman nokta mı gelecek, soru işareti mi gelecek? Tabii ki de nokta gelecek arkadaşlar. Üçüncüsüne bakalım. Hel turidine şey'en ahar. Hel turidine şey'en ahar. Başka bir şey istiyor musun? Başka bir şey istiyor musun? Buraya soru işareti mi gelecek, nokta mı? Tabii ki de soru işareti gelecek arkadaşlar. La, hayır, şükran, teşekkürler. Bikem el mecmu' toplam kaça? Toplam kaça? O zaman buraya ne gelecek? Soru işareti gelecek arkadaşlar. Bir kez daha söyleyelim. Ela turidine şey'en li nefsik. Kendin için bir şey istemiyor musun? Soru işareti. Ene uridu ulbetun minel biskevit. Ben bir paket bisküvi istiyorum. Nokta. Hel turidine şey'en ahar. Başka bir şey istiyor musun? Soru işareti. La şükran, hayır teşekkürler. Bikem el mecmu' toplam kaça? Bu da soru işareti olacak arkadaşlar. Sıradakine bakalım. Aşağıdaki resimler ile kelimeleri eşleştiriniz. Mibratun, mibratun ne demek arkadaşlar? Kalem tıraş demek. O zaman bu olacak. Mimhatun ne demek? Silgi demek. Bu olacak. Cübün peynir arkadaşlar. Peynir bu olacak. Aklamu telvinu şem'iyye pastel boyama kalemleri arkadaşlar hangisi olacak? Bu olacak. Halibun süt demek arkadaşlar. Süt de bu. Mistara, mistara cetvel demek arkadaşlar. Cetvel de burada. Aklamu telvin ise boyama kalemleri demek arkadaşlar. Bu da boyama kalemleri. Bir kez daha tekrar ediyorum. Mibratun kalem tıraş, mimhatun silgi, cübün peynir. Aklamu telvinu şem'iyye pastel boyama kalemleri, halib süt, mistara cetvel, aklamu telvin boyama kalemleri arkadaşlar. Bu şekilde şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki Arapça kelimeler anlamları ile eşleştiriniz arkadaşlar. Yani burası hangisi ise biz ona göre burayı tamamlayacağız arkadaşlar. Ahade aşere on bir arkadaşlar. Bakın burada on dokuz değil mi? O zaman burada ne diyeceğiz? Tis'a aşere. Tis'a aşere on dokuz demek arkadaşlar. Burası kaç arkadaşlar? on iki. O zaman ne diyeceğiz? Semaniye aşere. Semaniye aşere on iki arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar. Ee, is, isna aşere arkadaşlar. Yanlış söyledim. İsna aşere on iki arkadaşlar. İsna aşere on iki. Burada kaç arkadaşlar? on dört. Erba'a aşere burada on altı. E, sitte aşere diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde burayı da yapmış olduk. Bir kez daha tekrar edelim. Ahade aşere on bir, tis'a aşere on dokuz, e, isna aşere on iki, erba'a aşere on dört, sitte aşere on altı demek arkadaşlar. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. Valideti takdimul merda. Yukarıdaki cümlenin anlamı nedir? Babam hizmetlidir, annem hastalara hizmet eder, babam hastadır, annem hizmetlidir. Ne olacak arkadaşlar? Annem hastalara hizmet eder olacak. Yani B şıkkı arkadaşlar. Ualicül esnan diyen bir kimsenin mesleği nedir? Sahafiyyun, tabibul esnan, tabibetun nefsiyetun, muhasibun. Hangisi olacak arkadaşlar? Demiş ki dişleri çekerim. O zaman bu nedir? Tabibet, tabibul esnandır değil mi? Diş doktorudur. Müderrisul ulum, fen öğretmeni fi nokta nokta nerededir? Hangisi arkadaşlar? Muhteberul luga, Ka'atul musika, saletul riyade, el muhteber. Tabii ki de ne olacak arkadaşlar? Fen öğretmeni nerede olacak? Muhteberde olacak değil mi? Laboratuvarda olacak. Dörde bakalım. Setusbihu Ayşe, Ayşe olacak. Muhamiyen. Ne olacak arkadaşlar? Hakim, doktor, avukat, gazeteci ne olacak? Avukat olacak arkadaşlar. Muhamiyetun avukat demek. Sıradakine bakalım. Ene kadin ahkumu hasebel kavanin cümlesinin anlamı nedir? Ben doktorum, hastaları tedavi ederim. Sen avukatsın, sanıkları savunursun. Ben askerim, vatanı korurum. Ben hakimim, kanunlara göre hüküm veririm arkadaşlar. Hangisi? Ene kadin ahkumu hasebel kavanin. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? D şıkkı olacak. Ben hakimim, kanunlara göre hüküm veririm. Altıncı soruya bakalım. Ma hazihi, bu nedir? Bu nedir arkadaşlar? Liratun Türkiye, hubz, kaimetul levazim, ulbetuş şay. Bu nedir arkadaşlar? A mı, B mi, C mi, D mi? Hangisi olacak? Tabii ki de ulbetuş şay olacak. Yani çay paketi arkadaşlar. Kaimetül levazım ihtiyaç listesi, hubz ekmek, liratun Türkiye'tun da Türk lirası demek. Aşağıdakilerden hangisi kırtasiye malzemesi değildir? Mibratun, lasikun, mistaratun, hubzun. Hangisi arkadaşlar kırtasiye malzemesi değildir? A, B, C, D. Hangisi? Tabii ki de D şıkkı olacak arkadaşlar. Neden? Çünkü mibratun kalemtıraş, lasık yapıştırıcı, mistara cetvel, hubz ekmek demek arkadaşlar. İhtiyaç listesinde hangisi yoktur? Kaimetul levazim, ulbetun mineşşay, ulbetani minel halib, isnete aşrete beyda.
Bakalım arkadaşlar, kaimetül levazım ihtiyaç listesi. Ulbetun mineşşay çay paketi arkadaşlar. Ulbetani minel halib iki kutu süt. İsnete aşrete beyde on iki yumurta arkadaşlar. Bir paket bisküvi yok. Evet. Selase erba'a hamse arkadaşlar. Buraya da ne gelecek? Hamse gelecek. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel ve faydalı bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sınavlarda başarılar. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.